Çok değerli arkadaşlar, hepinizi en kalbi duygularla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada 15 Temmuz FETÖ Silahlı Terör Örgütü'nün kanlı girişiminin, darbe girişiminin 5. yılında düzenlediğimiz anma toplantısında bir aradayız. 15 Temmuz tarih boyunca gördüğümüz en alçak, en hain, en sinsi saldırılardan biri olarak tarihe geçmiştir. Bugün bizim için iki ayrı duyguyu yaşadığımız bir gündür değerli arkadaşlar. Hem bir hüznü yaşıyoruz, bir kederi yaşıyoruz, hem de bir gururu yaşıyoruz. Hüznü yaşıyoruz, kederi yaşıyoruz. Bu alçak, hain saldırıya karşı canlarını vatan için, millet için siper etmiş 251 şehidimiz, vatan evladımız canlarını bu vatan için verdiler. Gazilerimiz var ve o gün büyük bir hem şehitlerimiz hem gazilerimizin ayrıca bir hüznü, şehitlerimizin, gazilerimizin bu anlamdaki hüznü yerimiz, kalbimizde yerini tutuyor. Ama diğer yandan dünyanın en büyük meydan okumasıdır, en büyük direnişidir, demokrasi zaferidir. Bundan dolayı da haklı bir gurur yaşıyoruz. Bu vatanı Türkiye geçilmez diyerek bu mücadeleyi gösterdiğimiz çok önemli destansı bir gecedir 15 Temmuz. Hem bir keder var hem de haklı bir gurur var. Bunun %1'i başka ülkede olsaydı herhalde demokrasi siyasi tarih kitaplarına altın harflerle yazılırdı. Bir işgal girişimine karşı milletin nasıl çıplak elleriyle bu alçak saldırıyı durdurduğunu bütün dünya kıyamete kadar Türk milletinin bir 15 Temmuz destanı olarak bütün dillerde anlatılacak bir destandır. Değerli arkadaşlar, o gece şehit olan kahramanlarımız 7'den 70'e Anadolu'nun her tarafından, memleketimizin her yerinden şehit olan canlarımız, kahramanlarımız var. Onları rahmetle, minnetle yad ediyoruz.
Yine gazilerimiz var. O gece yine vatanımız için, milletimiz için, istiklalimiz için bu direnişi ortaya koyan gazilerimiz var. Onlara da Rabbimden sağlıklı, huzur dolu, afiyetle nice yıllar diliyoruz. Onlara da yine minnetlerimizi sunuyoruz. Değerli arkadaşlar, 15 Temmuz gecesi demokrasimize, milli iradeye, anayasaya, hukuka ağır bir saldırı girişimiydi. Esas itibariyle de bayrağımıza, vatanımıza, ülkemize, coğrafyamıza, devletimize yönelik bir saldırıydı, bir işgal girişimiydi. Bu girişim milletimizin kahramanca direnişiyle başarıya ulaşamadı hamdolsun. Bu gözü dönmüş vatan, millet, demokrasi düşmanı FETÖ'cüler, milletin vergileriyle alınmış, milletin emniyetini sağlamak için alınmış helikopterleri, savaş uçaklarını, silahları bu milletin kendisine doğrultma alçaklığını göstermişlerdir. Ve zerrece işte yargılama süreçlerinde de görüyoruz ki gözlerini kırpmadan bu millete namlularını çevirmektedirler. Bu milletin seçilmiş devlet başkanına, cumhurbaşkanına karşı suikast girişiminde bulunmaktan gözlerini asla adeta hiç esirgememişler bir an bile. Bu millete 84 milyon milletin varlığına, birliğine namluları çevirmişlerdir. Değerli arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı'nda bile düşmanların cesaret edemediği Türkiye Büyük Millet Meclisimiz bu alçaklar tarafından bombalanmıştır. Gazi Meclisimiz o gece bir kez daha gazi olmuştur. Çok şükür ki o gece milletimiz istiklaline, istikbaline, ay yıldızlı bayrağına, vatanına sahip çıkmıştır. Bu işgal girişimde bulunanlar ve bunları destekleyen bütün güçler şunu unutmuşlar. Bu dünyada, yeryüzünde işgal etmemiş ve işgale uğramamış tek millet Türk milletidir. Kıyamete kadar da hiçbir zaman işgale maruz kalmayacaktır. Bunu unutanlar o gece bir kez daha hatırlamışlardır. Bu milletin azmiyle, kararlılığıyla, cesaretiyle bir kez daha bunu unutanlara hatırlatmışlardır. Değerli arkadaşlar, <clears throat> O gece yine bir kez daha görülmüştür ki en büyük güç tanklar, tüfekler, toplar, uçaklar değil, iman dolu bir cevher, iman dolu milletin kalbi, yüreği, tankı da, silahı da, F-16'ları da yenmeyi bilmiştir. Bu milletin bu iman dolu göğsü her zaman istiklalin sembolü olmuştur. İstikbalin de yine sembolü olmuştur. Bütün milli mücadelede ve yine terörle mücadelede tüm şehitlerimizin gösterdiği her kahramanlık, gazilerimizin gösterdiği her kahramanlık bize bu cevheri her zaman hatırlatmıştır. Değerli arkadaşlar, milletin iradesi tankın gücünü o gece bir kez daha yenmiştir. Tank nasıl durdurulur? Kimisi önüne yatarak, kimisi bir şekilde müdahale girişiminde bulunarak o gece büyük bir destan, büyük bir fedakarlık ortaya konmuştur. Bir millet olarak düşüncemiz, siyasetimiz, anlayışımız ne olursa olsun vatanımız, milletimiz için ortak bir duyguyla, ortak bir mücadeleyle bu destanı ortaya koyan, bu milletin bir ferdi olmaktan ne kadar şükretsek azdır değerli arkadaşlar. Gurur verici diğer bir husus da değerli arkadaşlar, Türk yargısı da o gece milletimizle birlikte omuz omuza bu mücadeleye büyük bir destek vermiştir. Darbenin karşısında, cuntacıların karşısında büyük bir cesaretle hukukun, demokrasinin ve anayasanın gereğini yapmıştır. O gece bu destanı ortaya koyan meslektaşlarımız, Türk milletinin aziz hakim ve savcıları da o gecenin çok önemli kahramanlarıdır. Bu onurlu mesleği gururla taşımaya hakkınız var. O gece çok büyük bir destan, çok büyük bir hukuk mücadelesini Türk yargısı göstermiştir. Ve ilk andan, dakikalardan itibaren sorumluluğunun, görevinin bilincinde olarak görev ifa etmiştir. Cuntacılarla ilgili yakalama, gözaltı kararları verilmiştir. Ve demokrasi hukuk sınavını o geceden itibaren hala vermeye devam etmektedir.
Değerli arkadaşlar, milletimiz ve gazilerimiz müsterih olsun. Yargı verdiği ve vereceği kararlarla hem adaletin tecellisini sağlıyor, hem de bu hainlere hukuk içerisinde gereken cezayı veriyor. Tarih, Türk yargısının darbecilere karşı vermiş olduğu bu onurlu mücadeleyi de asla unutmayacaktır. Başta hakim ve savcılarımız olmak üzere bütün yargı mensuplarımız, yargı çalışanlarımız o kara geceyi destana dönüştürmeyi bilmiştir. Darbeye selam duran yargıdan darbecileri yargılayan bir yargıya o gece dönülmüştür, evrilmiştir. Darbeye selam durulmamış, darbeciler yargılanmıştır. Değerli arkadaşlar, bu vesileyle bir araya geldiğimiz toplantıda sözlerimi toparlarken sizlerin huzurunda bir kez daha aziz milletimize, Adalet Teşkilatımıza canı gönülden bir kez daha şükranlarımı ifade ediyorum. O gece Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifadesiyle milletin iradesinden, halkın iradesinden daha üstün hiçbir güç yoktur. Bu irade, milletin iradesini kısmaya, engellemeye çalışanlara verilen en büyük cevap millet tarafından yine o gece verilmiştir. Darbecilere bir kez daha hatırlatılmıştır. Milletin iradesinin üstünde hiçbir güç tanımayan o gece ve her zaman milletimizin hukukunu, demokrasiyi, hukuku, anayasayı koruma kararlılığında olan milletimizin 15 Temmuz destanını bir kez daha tebrik ediyorum, kutluyorum. Şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Bu vatan, bu coğrafya bize vatan olduğu günden itibaren bu topraklar için şehit olmuş tüm kahramanlarımızı, tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Yine gazilerimizi de minnetle yad ediyorum. Onlara da şükranlarımızı sunuyorum. Ve önümüzdeki günlerde idrak edeceğimiz Kurban Bayramımızı da şimdiden tebrik ediyorum. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر الصلاة.
Musa'dan Hazreti İsa'ya bütün nebilere salat ve selam olsun. Sonsuz salat ve selam olsun. Onların ruhaniyetini bizlerden hissedar eyle. Bizlerden mermilere siper ederek bu milletin mabetlerini çiğne.